Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Who's Your Daddy'de çok istediğiniz babaya kışkırtma bölümünü çekiyoruz ve bugün babamızı çıldırtacağız, çıldırtacağız. Evet ama babamız daha işten gelmedi.
Oğlum.
Yaklaşık kaç dakika sonra gelir bakalım. Tabletimizi alalım.
Oğlum.
Aa, oğlum diyor.
Neredesin oğlum ya?
Dur bakayım. Kameraya bakayım. Ha ha, babam gelmiş. Garajda şu an arabasını park ediyor. Ne yapıyor lan, arabanın tekerini mi sökmüş manyak? Neyse.
Ay yok.
Babişkomuzun yanına gidelim ve kışkırtmamız başlasın arkadaşlar. Şimdi sessiz sessiz babamın yanına gideceğim. Hiçbir şey yokmuş gibi onunla konuş. Babişko neredesin?
Buradayım, gel, garajdayım oğlum.
Babişkom dur. Neredesin babişko?
Garajdayım, garajdayım.
Garajdasın, dur geliyorum babişko. Bakayım garajda ne yapıyorsun? Araba mı bozuldu?
Arabam bozuldu ya.
Allah Allah. Aa, altına yap lan. Baba <laughs> arabamıza niye vuruyorsun baba?
Sanki lastik patlamış gibi. Hayır, lastiğim patladı ya.
Aa tüh, üzüldüm. Bakayım ben de şurasına vursam nasıl olur? Bakayım şu Allah, ay baba baba.
Neresine? Ne yapıyorsun oğlum ya? Ulan her yerim ağrıdı.
<laughs>
Zaten yoruldum işte.
Baba yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu ya. Baba bir şey diyeceğim ya.
Söyle.
Bence baba niye beni alıyorsun? Bırakır mısın?
Söyle.
Bırak beni, beni bir bırak. Lan beni bırak diyorum sana ya.
Ah lan. Ah, vurma lan babana.
Allah Allah. Beni bırak, bir dakika bir şey diyeceğim babişko, bir dakika bir dur, bir dur.
Söyle.
Bak bir şey diyeceğim. Bence arabamızın rengini artık değiştirmenin vakti geldi. Ben şöyle diyorum ki şöyle, oh ana.
Rengini mi? Ulan garajımı ne yaptın ya?
Ana.
Kırmızı yaptın.
Agu gu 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 gu.
Seni var ya ben şimdi seni ne yapacağım biliyor musun?
Agu mama lan. <laughs> Ya babacım tamam, elimden kaydı, temizlerim.
Gel buraya gel. Gel buraya yaramaz.
Vallahi temizlerim baba, onunla vurma, onunla vurma.
Gel buraya seni.
Baba tamam bir şey, ben acıktım, çok acıktım. Burnumu bırak bari, nefes alayım manyak. <laughs> Babişko ben acıktım ya.
Al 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 öf bıraktım.
Ne yiyeceğiz bugün?
Gel sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Hadi hadi şöyle güzel bir yemek yap baba.
Bak fırında yemek yapacağım.
Vay, fırında tavayı yaktım baba, fırını yakmıyor bu adam, manyak ya arkadaş.
Dur dur pardon onu. Bak içine gir, bak içine bir şey, gizli bir sürpriz koydum sana.
Bak, fırının içine mi?
Evet gir.
Vallahi mı? Dur gireyim bir dakika, dur lan dur.
Gir gir.
Aha, tamam.
Oğlum düzgün girsene.
Aa gir ama hiçbir şey yok için. Lan baba ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun baba?
Bir şey yapmıyorum ya.
Lan yandım lan, çıkar.
Güzel mi?
Lan çıkar çıkar <laughs> baba çıkar çıkar, yandım manyak.
Beğendin mi? <laughs>
Vallahi yandım. Lan her yerim yandı.
Yemekte seni yiyeceğiz. Neyse çık hadi çık.
Lan yandım yandım. Aa götüm yanıyor, götüm yanıyor.
Çık ya. Ef, pis çocuk.
Götüm yanıyor, götüm yanıyor, götüm yanıyor, götüm yanıyor.
Aa burayı yaktın. Allah seni kahretmeye çocuğum ya.
Oo. Serinledim resmen, serinledim.
İyi misin?
Ya baba sen manyak mısın?
Bu yaptıklarımı sakın annene söyleme, tamam mı?
Anneme seni bir bir söyleyeceğim. Anneanneme de söyleyeceğim. Dedeme de söyleyeceğim. Cumhurbaşkanlığına da söyleyeceğim seni ya.
Seni var ya bir daha yakarım ha.
Lan tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Kimseye söyleyeceğim.
Yürü gel, yürü.
Ama no, bir yemek ver bu arada arkadaşlar, götüm yandı.
Ya oğlum her yeri yakmışsın ya.
Lan her yeri yakmışsın ne demek? Götüm ya, yangın söndürücü getir. Ev yanacak ev.
Of şöyle su döksem olmaz mı?
Kızım manyak mı ya? Ya babişko bir yangın söndürücü. Ha, neyse ben tutarım, sen tutma ya. Hiçbir şey bildiğin Allah dur.
Dur dur, nerede yangın söndürücümüz nerede?
Benim gücüm yetmiyor <laughs> yangın söndürücüyü tutmaya.
Ver bana ver.
Ya çekil ya, hiçbir iş bilmiyorsun sen zaten.
Sus lan.
Neyse tamam, zaten bitti herhalde, söndü bakayım. Aa dışarıda biraz kalmış, dur. <laughs> Salak babam ya, ne yapıyor bu manyak ya?
Allah. Bak ne yapıyorum bak.
Allah lan sıkma ketçap, bu yangın söndürücü diyorum sana. Al sana.
<laughs>
Lan masa her yer kırıldı ya. Neyse yangın söndü, yangın söndü.
Oğlum ne yaptın, her yeri dağıttın ya.
Tamam, bana bir yemek ver ya. Şşt.
Yemek mi?
Bir mama ver, bir mama. <laughs> Bir şey ver, açım ya. Benim fırına koydun, ne yiyeceğiz ya?
Dur tamam dur, Allah kahretmesin seni ya.
Ne baba, ne yapıyorsun sen ya?
Al. Dur şeye koymuştum. Buzdolabına yemek koymuştum.
Vallahi manyak çıktı ya.
Dur bakayım.
Aha, tavuk var baba, tavuk yiyelim mi tavuk?
Aa, tavuk yiyelim hadi getir.
Hadi bugün tavuk yiyelim. Fırında tavuk yapsana, yiyek hadi.
Hadi getir, yapıyorum şimdi.
Hadi babişkom benim baba. Benim babam arkadaşlar dünyanın en iyi...
Ay çiğ yedim yanlışlıkla.
Baba senin kafana tüküreyim ben ya.
Ya inanmıyorum. Neyse orada biftek var, biftek.
Ben de süt içeceğim ya. Süt içeceğim ya.
Biftek yapayım mı biftek?
Yok süt içeceğim, hayır süt içeceğim. Oo yarısı yarısı. O baba.
Ne oldu?
Baba galiba altıma sıçtı. <laughs> Ağzına sıçtım baba, ağzına.
Oğlum ne oldu sana böyle ya? Her yerin bok oldu. Allah seni kahretmesin.
Ey babamın ağzına sıçtım.
İğrençsin gerçekten.
Allah.
Ya of ya. Yandı her yerim yandı. Fırının içine girdi ya.
Baba. Lan ben az önce tutuştum, hiçbir şey demiyordun. Şimdi senin birkaç yerin yandı. Ayıp ediyorum vallahi.
Oğlum sana ne oldu böyle, damacana fıçısı gibi oldun.
Sen nasıl bir insan oldun ya? <laughs> Neyse dur.
Yağ bidonu musun? Turşu bidonu musun?
Tuvalete doğru gideyim de bir yıkanayım vallahi.
Sıça sıça bir hal oldun ya.
<laughs> Ay her tarafa sıçtım. Ay evin her yeri bok oldu baba.
Ay iğrençsin gerçekten ya. Midem bulandı.
<laughs> Arkadaşlar her yere sıçtım galiba. Bir şey diyeceğim.
Bak ben sana biftek yapacağım, tamam mı?
Bak. Vallahi.
Evet.
Kızmadın mı böyle her yere sıçtım diye?
Kızdım tabii ki de ama miden düzelsin diye.
Yalnız bir şey diyeceğim. Her yer bok oldu baba. Ya bu bir tık fazla oldu galiba.
Tamam söyleyip durma artık.
Galiba. Tamam, burayı kim temizleyecek?
Sen temizleyeceksin tabii ki de.
Lan ben nasıl Allah, ay ayağım boka bastı.
Ya bu bifteği niye bir türlü tavaya koyamıyorum anlamadım.
Bu ne lan? Aa, elektronik sigara buldum.
O benim lan benim, ver onu.
Oha. Bakayım. Bak çek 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 çek.
Oğlum versene, Allah belanı vermesin, yerimde duramıyorum ya.
Oo. <laughs> Lan daha yerinde duramıyoruz salak.
Şu boku temizler misin?
<laughs> Tamam tamam baba sen şimdi şey yap. Sen Allah. Lan baygın. <laughs> Baba ben yeşile döndüm. Bu normal mi? Birazcık su içeyim dur.
Sen zaten ne zaman normal oldun ki?
Su temizler su. Elma yiyeyim bir. Bir tane daha. Ha pardon. Meyve yedikçe meyve yedikçe kendimize geliyoruz arkadaşlar. Bir su daha içersem şöyle.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Babişko sen bir yemeğe pişir. Benim ufak bir işim var, tamam mı? Ben geliyorum şimdi dur. Dur dur dur. Sen yemeği pişir ama, tamam mı?
Tamam pişiriyorum, bekle.
Tamam adamsın baba. Arkadaşlar babam çaktırmadan arabanın anahtarını cebime çarptım. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Şu garajın kapısını bir açalım. Bir dakika. Açıldı mı? Açılmadı, bir dakika. Muz atalım. Abi bu garajın kapısı niye açılmıyor? Aha! Aa, açtım vallahi. <laughs> Muz oraya saplandı. Neyse. Arabayı şimdi çalıştıracağım ve... Babişko!
Efendim?
Kornaya basıyorum bak, duyuyor musun?
Sen neredesin lan?
Bu neyin kornası?
Oğlum neredesin sen?
Babişko garaja gel babişko.
Lan sen benim arabamda ne yapıyorsun?
Aa, görüşürüz.
Ya beklesene.
Görüşürüz. <laughs> Aa, araba geliyor.
Oğlum bekle lan bekle.
Ondan
Allah kahretmesin senin gibi çocuğu ya.
babamın araba. Araba geliyor, araba geliyor. Oğlum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İki kere araba çarptı ya. Baba bir şey yok ya. Ufacık çizik ya. Hiçbir şey olmadı. Dur lan oğlum.
Bakayım.
Araba çarpa çarpa bir hal oldum ya.
Aa, bana da Allah her yerim.
Anam <laughs> babama çarpacak. Baba sadece ufacık çizilmiş. Bir de galiba sağ ön teker yerinden çıkmış gibi duruyor. Lan <laughs> baba.
Ben senin gibi çocuğun ta ebesini ne yapayım ya şu.
Baba şaka yaptım baba, bırak beni.
Sen nasıl bir çocuksun ya?
Bırak bırak. Baba bırak beni, bırak, tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam, hiçbir şey olmadı.
Git, seni evde istemiyorum artık, git.
Hiç. Ne demek evde istemiyorum ya?
Git lan evden.
Hayır öyle bir terbiyesizlik yapma bak. Fare atarım ha ağzının içine.
Git lan, git buradan.
Allah arkadan geliyor. Anam.
Git lan. Neredesin sen?
Bunu lan bir şeyin içine girdim. <laughs> Dur dur dur. Baba.
Gel buraya.
Baba bir dakika tamam. Son kez, son kez yüz yüze konuşalım. Beni bir bırak. Beni bir bırak.
Senin ağzına tüküreceğim, bekle dur.
Bir dakika. <laughs> Hayır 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 baba bir dakika. Bak benden uzak dur. Benden uzak dur.
Niye?
Canını yakmak istemiyorum baba, tamam mı?
Allah Allah, sen benim canımı mı yakabilirsin ki?
Neredesin sen? Nereye gittin? Niye gelmiyorsun? Aha. Bak benden uzak dur. Benden uzak dur dedim sana. Benden uzak dur.
Oğlum lan ne yapıyorsun lan?
Pis baba. <laughs> Lan elektrik şokum düştü.
Allah seni.
Kaç yukarı. <laughs> Yukarı kaçıyorum arkadaşlar dur. Gelmiyor değil mi o manyak? Geliyor gene geliyor. Lan lan gelme lan.
Senin gibi çocuğun.
<laughs> Götünden gene elektrik attı.
Lan lan belim kırıldı, belim belim ya.
<laughs> Baba tamam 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 dur. Dur bir anlatacağım, her şeyi anlatacağım.
Ne anlatacaksın?
Gel bir. Gel bir. Bir dakika gel, odamdayım odamdayım.
Geldim.
Lütfen gel. Lütfen gel.
Ne anlatacaksın?
Baba şimdi bunların hepsi bir şakaydı, tamam mı?
Şaka mıydı?
Vallahi şakaydı. Bak ben böyle tabletten evin her tarafına kamera falan kurdurdum böyle. Böyle sana babaya kışkırtma diye YouTube'a video çekiyorum.
Allah Allah.
Çok para kazanacağız, tamam, ben bunu YouTube'da paylaşacağım.
Bak şimdi YouTube'a neyi koy biliyor musun?
Neye koyayım?
Bak şimdi, ay bir dakika, bunu sakın koyma.
<laughs> Baba ne yapıyorsun? Manyak mısın baba?
Bir dakika, şimdi YouTube'a bunu koy. De ki babam beni evden nasıl atıyor?
Baba, baba bak arkadaş. <laughs> Baba yapma ya. Gözünü oğlum düşürdün bir de beni ya.
Babam beni evden nasıl kovuyor? Evsiz kaldım diye YouTube'a başlık at, tamam mı?
Ya vallahi mı diyorsun?
Neredesin? Seni evden...
Gidiyorum tamam gidiyorum baba öf ya.
Git. Git buradan, ayılara kurda kuşa yem ol, tamam mı?
Lan ya pis herif ya. Arkadaşlar.
Annen gelirse de diyeceğim ki Umut diyeceğim evi terk etti diyeceğim, tamam mı?
He. Ana nasıl yalancısın lan sen?
Defol.
Lan sen korkulur lan senden. Bak gidiyorum ama dönüşüm efsane olacak.
Defol lan. Hadi yürü git.
Gidiyorum ama dönüşüm... Lan ketçap sıkıyor bir de, terbiyesiz adam.
Yürü git, yürü git.
Arkadaşlar evet gördün. Lan sıkmasana ya, şurada bir video kapanış konuşması yapacağım ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere babama kışkırtmayı yaptım. Ama evsiz kaldım. Böyle bir sorunum var. <laughs> O yüzden yardımlarınızı bekliyorum.
Gitsene lan.
Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Like falan atmayın bunu arkadaşlar.
Baba vallahi döverim. Arkadaşlar babama kışkırtmanın devamı gelsin istiyorsanız like'a abanın abanın. <laughs> Yorumlara da abanın.
Arkadaşlar arabamı bozdu.
Lan ne bozdum ya? Ufacık çiziği var sadece ya. Bak şimdi ne yapıyorum o arabaya.
Allah kahretmesin senin gibi.
Bak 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 bak. Sen şimdi gör.
Bırak lan. Bırak oğlum, bırak lan lan bırak lan arabamı bırak.
Çekil lan. Anam babama araba geliyor.
Allah.